Son dakika haberi, Galatasaray yönetimi, uzun süreli sakatlığının ardından formasına kavuşan Mauro Icardi için flaş bir karar verdi. İşte detaylar, şampiyonluğa doymayan Galatasaray, Süper Lig'de yeni sezona da bomba gibi başladı. Ligin ilk iki haftasında hanesine altı puanı yazdıran Galatasaray'ın Arjantinli yıldızı Mauro Icardi, aylar sonra sarı kırmızılı formasına kavuştu. Icardi, Fatih Karagümrük maçında bir de gol atarak taraftarlar mest etmişti. I C A R D I için flaş karar, Galatasaray yönetimi, Mauro Icardi ile ilgili flaş bir karar verdi. T R T Spor'da yer alan habere göre, Sarı Kırmızılılar, sözleşmesinin son yılındaki Icardi ile yeni kontrat imzalamayı hedefliyor. iki artı bir yıllık yeni K O N T R A T, Galatasaray yönetimi, otuz iki yaşındaki Mauro Icardi ile iki artı bir yıllık sözleşme imzalamayı planlıyor. Icardi'nin de maaşında indirime gidebileceği haber detayında yer aldı.